Sonra. Ee, merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ olun. Başkanım bir fotoğraf alabilir miyiz? Buradayız. Başkanım. Buradayız. Sayın Başkanım. Tamam. Şöyle arkadaşlar bir rahat fotoğraf çeksin de. Sonra da sohbetimizi yapalım. Teşekkürler başkanım. Teşekkürler başkanım.
Odamı paylaşabiliriz. Başkanım burada.
Teşekkürler.
Hani il olmasıyla ilgili de aslında
Kimya olsaydı. İskender, İskender'in açılışını
yumurta kısmında içerisinde, bir kısmı da Ceyhan sınırları içerisinde.
Burada bak şöyle bu eylem planlarının arkasında tam yüz on dokuz madde var mesela bu ekonomi finans istihdamda. Tek tek her bir satırı bir eylem. Ne yapılacak? Nasıl yapılacak? Kim yapacak? Ne zaman yapılacak? Takvime bağlıyoruz. Bir de her bir satırın bütçesini hesap ediyoruz. Bütün sulama projelerini beş yılda tamamlayacağız diyoruz. Türkiye genelindeki bütün sulama projesi.
Bizim bölgemiz.
Yani barajlar, göletler, isale hatları, basınçlı sulama sistemi, damlama, yağmurlama ne var ne yoksa bütün Türkiye'de hesap ettik, topladık, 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 para etmiyor. Yani. Kanal İstanbul'un şöyle beş kilometrelik bir kısmını Türkiye'deki bütün tarım, tarım sulamasını yapıyorsunuz. Bir şey değil yani. Ama öncelik meselesi. Tabii Kanal İstanbul'da rant var. Tarımda bu işe bakanlar için bir rant yok yani. Mesele orada yani.